Merhaba arkadaşlar, Nasıl Yapılır'a hoş geldiniz. Ben Nasıl Yapılır'dan Tuluhan ve bugün sizlere gitar çalmayı eğer bilmiyorsanız ya da az da olsa bir şeyler biliyorsanız size birkaç bir şey öğreteceğim. Buraya geldiyseniz eliniz boş geri dönmeyeceksiniz. Tam da adresine geldiniz gitar öğrenin. İlk önce gitarın tutuşundan başlayalım. Öncelikle gitarın tutuşu her şeydir. Gitarı eğer şu pozisyonda, zaten şu pozisyon olmaz. Yanlış pozisyonda tutarsanız akorları eliniz rahat basamaz ve eliniz yani acır yani. Ne diyeyim artık yani. O yüzden gitarın kıvrımının olduğu kısımdan itibaren sağ bacağınıza veya solaksa sol bacağınıza koyuyorsunuz. Daha sonra zaten solak ve sağlak gitarlar farklı oluyor, tellerin dizilişi. Kalın üstten başlıyor vesaire. Ondan sonra elimizin hizalaması çok önemli. Elimizi çok aşağıda tutarsak dirseğimiz ya da bileğimizle kapatmış oluruz gelen sesi veya çok yukarıda tutarsak basamayız. O yüzden yani elinizi rahat bir şekilde sallayabileceğiniz bir konuma getirin. Şu şekilde. O yüzden ritimleri atarken ritim dediğimiz aşağı ve yukarı, aşağı, aşağı, yukarı, yukarı. Örneğin mesela. Bunlar çok önemli. Daha sonra bunları yapmayı öğrendiyseniz, mesela az az da olsa egzersiz yaparsanız, eğer hiç yukarı aşağı yapamıyorsanız sürekli aşağı yavaş yavaş ritimler bulmaya çalışın. Daha sonra da size el egzersizleri göstereceğim. Sol elinizle en alt telin birinci perdesine basıyoruz. Daha sonra ikinci parmağımızı, yani orta parmağımızı en alt telin ikinci perdesine. Bu sırayla 3 ve 4. parmaklarda da devam ediyor. Serçe parmakta az da olsa zorlanıyor olabilirsiniz. Eğer zorlanıyorsanız yüzük parmağınızı kaydırabilirsiniz. Yani şarkılarda falan filan. Ama serçe parmağınıza basmak hem size zaman hem de serilik kazandırır. Yani, video yani daha akıcı olur şarkınız. Daha sonra göstereceğim diğer husus ise akorlar. Yani tab dediğimiz akorlar belli yerlerde belli basışlar yaptığımız zaman ve bütün perdelere vurduğumuz zaman mesela buna E minör diyoruz. Buna A minör diyoruz. Eğer oturup vaktiniz varsa bunları zamanla zaten çalıştığınız zaman aklınızda kalır. C minör mesela. C, bu da yani G olan C. Yani daha sonra yine aynı şekilde el egzersizlerini şu şekilde yapıyoruz. Onu unutmayalım.
Şimdi diyelim ki sesini diyorsunuz, senin gibi yapıyorum ama sesim böyle boğuk geliyor ya da bunun da sebebi ya perdeyi ayıran şu ayracımızın ya tam üstüne basıyoruzdur ya da tam basamıyoruzdur. Anladınız mı? Eğer tam yani düzgün kuvvet uygulamazsak teli düzgün ses çıkmaz ve tam üstüne basarsak yine düzgün ses çıkmaz. O yüzden elleriniz tam böyle yani oturana kadar az da olsa oynatın. Sonra yerini bulacaktır zaten. Bu egzersizleri bütün tellerde de yapabilirsiniz aynı şekilde.
Üç tellerde yapın.
Bu şekilde bütün tellerde denedikten sonra zaten elleriniz gitara alışmaya başlayacak ve ritimlere daha düzgün ayak uydurmaya başlayacaksınız. Evet arkadaşlar, el egzersizlerini yaptıysanız şu Seven Nation Army grubundan kısa arka fon müziği olarak adlandırabileceğimiz Seven Nation Army'den kısa bir bölüm çaldık.
Abi
Umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
akorlara hemen geçmeselim. Biraz daha el egzersizlerinden anlayalım.
En üstte şöyle yapabilir misin? En alttan başlayıp en üste kadar çıkabilir misin? Hepsini yap bir de tüm parmaklarını yap. Diğer parmaklar da yüzü... Neyse tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.